Sabah olmuş. Ay bugün çok hastayım ya. Burnum da akıyor zaten. Acaba bugün de giysem. Ay hasbinallah. <coughs> Bunu giysem ki. Bunu giyeyim ya. Ay. Şurada gözlük de takayım, ben gözlüğü çok seviyorum. Ay kızım hadi kalk bakalım benim bir tanem. Hadi kalk. Arkadaşlar videoyu tam burada bölüyorum. Benim yeni doğan kızımın adını işte bir kağıda yazmıştım. Ama atmışlar <laughs> neyse ki. O yüzden başka ad koyacağım. Adını koyacağım. Kızımın adını koyacağım başka. O zaman videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar tam burada hatırladım. Leda'ydı adı. O zaman videomuza geçelim. Leda kızım hadi kalk bakalım. Ne oldu anne? Kalk bakalım bir tane. <coughs> Tamam anne. Koş abi de ablanı uyandır. Sonra da abla da kıyafetler falan giyersin. Tamam. <coughs> Abi hadi kalk. Ne var ya? Kalk hadi sabah oldu. Tamam. Sen git ben kalkayım. Tamam. Abla hadi kalk. Abla hadi kalksana. Uf tamam ya. Başımın belası. Tövbe. Abla. Ne var abla? Ne var? Uf. Uf yatacağım. Gel şuraya. Tamam ya. Abi sen hala kalkmadın mı ya? Annem hastalarla uyumuyordu. Tamam ya çıkın da giyeyim. Uf, tamam. Bismillah, bismillah. Bunu giyeceğim. Ya da hep bunu giyiyorum Allah Allah. Of. Gıcıklaşıyor ya. Ama boş ver.
Geldim. Ay hadi bakalım çocuklar. Gelin bakalım kucağıma. Hadi neden öyle kucağına alıyor da beni bir tek almıyor? Ya kızım hastayım şurada. Allah Allah ya. Of anne ya. Hep mıcıkçılık yapıyorsun. Kızım hastayım dedim ya. Of ya of. <laughs> Ay. He abla bak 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 bize aldı bize. Evet bize aldı. Of ya. Hep mızıkçılık yapıyorsun Allah. Of. Kuşum size. Kızım hadi yürü yürü. Of ya. Hadi bakalım. Sabah geldik çocuklar. Hadi bakalım siz şurada oturun. Ay. Aferin size. Ben şurada yemek falan hazırlayayım. Çek ya baba ne yapıyor diye dedi oturacağım. Ya. <laughs> Of ya. Of ya tamam. Ben burada tek başıma otururum. Of ya. Kardeşimi ben küçükken daha bebekken çok seviyordum Allah Allah. Şimdi o kardeşimi seviyor. Tomiş'i seviyor. Beni hiç sevmiyor. <laughs> Bu ses dedi abi. Bilmiyorum kardeşim. Neyse de boş ver. Aynen. Kızım senin burada ne işin var neden? Kardeşlerinin yanında değilsin. Neden ağlıyorsun bir tane? Kardeşimi ben bebekken çok seviyordum. Ama o beni şimdi sevmiyor. Tomiş'i seviyor. Yani kardeşimi. Tamam bir tane bağlama, ben onlarla konuşurum tamam mı? Tamam.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz? Ne yapmışız anne? Ne yapmışız? Çocuklar. <coughs> Kızım kardeşini üzmüşsün oğlum sen de. Yani sen de ablanı sen de kardeşini. Anne ne yapalım? Allah Allah. Evet ne yapalım? Ya çocuklar size hiç yakışıyor mu bu ha? Bakın zaten burada bakıyor. Hadi bakalım gidin özür dileyin. Ben ondan bir kere bile özür dilemem. Ben de. Çocuklara bakıp beni sinirlendiriyorsunuz. Of. Sabah. Aferin güzel. Aferin benim akıllı kuzularım. Of ne ağlıyorsun bebek gibi? Evet ne ağlıyorsun? Asıl sana bebek demeli Allah Allah. Sen benden birkaç yaş küçüksün. Hiç de bile ben sana birkaç yaş büyüğüm. Hatta 100 tane büyüğüm ben sana. Ay aynen aynen çok büyüksün. Aynen. Ya git şuş. Ya sen sus. Kardeşime böyle davranamazsın. Davranayım ne olmuş? Sen ne karışıyor? O da benim kardeşim Allah Allah. Bak kızım. Ne var kızım? Ha ne var? Bak bana geliyorlar ha. Ay çok şaşırdım ya. Her gün geliyorlar zaten sana. Oh mis. Bak beni sinir etme ha. Zaten sinirlisin Allah Allah. Yeter ama artık bu ses de ya. Allah Allah. Aynen. Gel şuraya. Ne oluyor bakayım burada? Evet ne oluyor? Yok bir şey. Evet yok. Yok yok. 2 saatten beri bır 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 dır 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 dır. Bu nedir ama artık? Allah Allah. Şurada bir yatmaya çalışıyoruz. Uyumaya çalışıyoruz. Bu nedir ya? Allah Allah. Allah Allah. Vallahi sizin sesinizden uyulmaz. Aynen ya. Uf, gel. Tamam geliyor. Ya sen ben niye abla demiyorsun? Ya demem mi lazım? Demem mi gerekiyor? Evet canım demem gerekiyor Allah Allah. Uf.
Hep senin yüzünden. Evet. Hiç de bile. O zaman gelmezlerdi. Niye geldiler? O da size sormalı, Allah Allah. Ya sus. Bak kız seni döverim ha. Dövemezsin çünkü benim yanımda abim var. <laughs> Güleyim bari. <laughs> Canım, abim varsa ben de varım. Gıcık çık önümden. Çekil önümden. Çekilmezsem ne yapacaksın? İşte bunu yapacağım. Aşağıda. Al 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 al. Ya gıcık bir gitsene. <laughs> Ya bu sesler de ya of. Kızım. Anne kardeşim beni ta buraya kadar itti. Oğlum baba yeter artık. Ya anne ne yapalım? Evet ne yapalım ya? Gel benim güzel kızım, sen benim yanımda dur. <laughs> Tamam anne. Ağlama tamam. Tamam. Ay. Hazırlayamadım yemek ya. Of. İyi ki gitti. Aynen. <laughs> Gel oyun oynayalım. Tamam. Şaklambaça ne dersin? Olur. Tamam şey. Ya ben de yaşıyorum şaşa. Ama ben küçüğüm. Tamam. Kaça kadar? O da. Tamam. 1, 2. Ay, değişik şakla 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 acaba. 3, 4, ay, 5, 6. Çok güzel ya. 7. Aha çok güzel. 8, 9, 10. Öyle bakayım şaka ben. Acaba neredesin? Burada bir şey. Bak bu yere, bu çizgiden çıkmak yok. Bu yerde giymek yok. Çizgiler. Acaba dışarı mı çıktı? Neredesin?
Burada mısın? Burada mısın? Buradasın, buldum seni. Ya of ya. Ebe ebe ebe. Of of. İkinci bölüm gelecek. Sakın kaçırmayın. Allah izin verirse ikinci bölüm de gelecek. Hadi bay bay. Abone olun ha Toca Family kanalıma. Hadi görüşürüz. Takipçilerim, canlarım, bir tanelerim, kuzularım. Neyse hadi bay bay.